Selamun aleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir kara kirli yavrumuz. Bu yavrumuz da, bu yavru benim yavru. Buradan aldım. Halis abiyle dediğim gibi yine ŞŞ Anonim Şirket'e aittir. Sizlerle paylaşmak üzere kaldırıyoruz. Bunlar yine söylemekte yarar var. 2013 Nisan hafta sonu yine güzel bir pazar. Gayet güzel. Kaç gündür yağmur yağıyor işte böyle Halis abiden getirdiğimiz kuşlarla kırıyoruz bu kuşları. Bu da bir tarafı yine o uçurduğum, bir önceki uçurduğum akkuyruk kirliyle bağlantısı var. Bunu da değişik bir dişiyle kırdık. Bakalım işte şu anda yeni yeni başlıyor hayvanlar. Bunda tek sorun şu an itibariyle yani taklaya girdi. Taklanın arasını yani öbür kuşlar gibi açsa gerçekten güzel oynuyor. Yani takdir tabii yine seyredecek arkadaşların. Bu sene arkadaşlar hep geçen sene sitem edip duruyordular. İlle video at, ille video at. Bakalım video atmayla ne olacaksa atalım. Atıyoruz. Arkadaşların gönlü de hoş olsun diye gittik. Bu sene gerçi geçen sene atamadığımızın sebebi hayvan uçuyor. Yalnız bir şeyden korkmuş. Bizdeyiz. Ortalık şey kaynıyor. Bu arada Şahin kaynıyor. Yani Şahiniydi, Kartalıydı. Hayvanlar da eşleşiyor demek ki. Bu hayvanlar da kıştan beri uçuruyor. Fırsat buldukça, hava iyi oldukça. Hayvanlar ne kadar olmasa da tabii Şahin sıkıştırdığı kış döneminde en ufak bir şeyde korkuyorlar hayvanlar. Dediğim gibi bu kuşu da Fransa'ya götürmüştüm. Yani uçurduğum, şu anki uçurup da oyuna soktuğum bütün kuşları Fransa'ya götürmüştüm. Arkadaşlar oyunsuz işte, oyunsuz olduğundan 80 lira 100 lirayı çok gördüler. Onların takdiridir. Kimseye zorla kuş satmayız. Yine diyorum sağ olsunlar. Almadılar. Biz de getirdik. Uçuruyoruz. Yani bir sıkıntısı yok ki. Kuş yine kendi kuşumuz. Yine şunu belirtmekte fayda görüyorum arkadaşlar. Eğer zaten öyle derleme toplama kuş getirmiş olsaydık orada okutup yani 10 lira 20 lira herkes orada işte okutuyor. Okuturduk, döner gelirdik. Öyle olmadığı için, emek verdiğimiz için bırakamıyoruz. Kusura bakmayın yani o yönden de darılan arkadaş varsa darılmasın. Yani şunun büyümesi, yumurtadan çıkması, yumurtadan çıkıyor, hastalığıydı, şuydu, buydu. O devreye gelene kadar nereden baksan 2-3 ay geçiyor. 2-3 aylık yavruya da yani 50 lira, 100 lira ne bileyim çok deniliyorsa o zaman kuşçuluk bayağı ucuz diyeyim. Ben ne diyeyim ki? Bir şeye emek vereceksin ki olsun. Emek vermeyince olmuyor. Şimdi hayvanları bazı arkadaşlar diyebilir hemen kuşlar niye çıkarıyor? Aslında ısınma şeyi var. Videoda 10 dakikadan fazla atamıyoruz. YouTube her zaman problem yapıyor. Yükle, sil, bir daha yükle, bir daha sil. Bayağı problem oluyor. Onun için yani şöyle kısa kısa şey yapayım da. Üzerime gelip oynadı, kuşu da göremiyoruz. Geç. Geç hadi geç. Bak. Bu kuşu da uçuracağım. O kuş da yeni oyuna girdi. Bu giden de bozdumanlı. Benekli, o da kardeşi. İnşallah bunları daha yeni başladılar. Biraz daha şöyle oturursa o zaman onun da videosunu yapmayı düşünüyorum. Bakalım işte. Dediğim gibi arkadaşlarla paylaşacağız inşallah bu sene videolarımızı çektikçe. Bu arada Murat kardeşime selamlar olsun. Fransa'dan. Video, video, video. Geçen sene YouTube'u iflas ettirdi. Bu sene ona destek olayım diye işte biz de bu taraftan çekeceğiz. O o taraftan çekecek. Kuşlarımızı arkadaşlarla paylaşacağız.
Hayvan bir kere korktuğu zaman işte şey yapmak istemiyor. Kuşun uçuşunda bir şey yok. Rahat olmayınca hayvan gelmiyor. En ufak bir şeyde hayvan korkuyor. Gel, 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 gel. Şimdi işte videoya başlıyoruz. Böyle hayvan korkup da şey yapınca bazı hayvanlar biraz geç giriyor. 10 dakikada bir de videoyu kapatman lazım. YouTube problem yapmasın diye. Bayağı sıkıntı oluyor o zaman. Bunu eğer girmezse arkadaşlar biraz uzun çekeceğim. Kesebilirim kuşu. Geliyor işte bu şekilde. Videoyu makaslayabilirim. O şekilde belki seyretme imkanı olabilir. Bu da hiç uçmaya da niyeti yok. Hayvan bayağı, yani dediğim gibi bu kuşlar hep darbeliler. Darbeli olduğundan dolayı da hayvan bak geldiğinde yapacak bir şey yok. Bütün arkadaşlara selamlar.